Tamam mıyız? Başlayalım mı? Ya Allah. Evet efendim. Selamünaleyküm. Bahçeli Hobi Evleri Diyar Doğan ben. Efendim bugün harika bir yerin çekimine geldik. Küçük bir bahçem olsun, dere kenarı olsun, köye yürüme mesafesinde olsun, resmi yolu olsun. İstediğiniz bütün kriterlerin olan bir yerin çekimine geldim. Yerimiz hemen burası 1430 metrekare. 1430 metrekare resmi yolu var. Görmüş olduğunuz dereye de cephe, köye de yürüme mesafesinde. Hadi bakalım buranın detaylı çekimlerini yerin içerisine girelim. Hep beraber tanıtımını yapalım ve yeri görelim efendim. Efendim yerimize geçmek için arz ederseniz burası köyden gelen orman yoludur. Buradan gelebilirsiniz. Orman yolu devam etmekte. Diğer yerlere gitmekte. Buradan geçiş yapabilirsiniz veya resmi yoldan gelebilirsiniz. Resmi yolda işlem görülmesi gerekir. Hemen geçelim, resmi yolunu da görelim efendim. Ve yerimizin içerisini de görelim. Dümdüz tam bahçe olabilecek konteyner veya prefabrik küçük bir yapı koyabileceğiniz köye yürüme mesafesinde bir yer efendim. Evet, biz buradan şu an patika olarak bu ahşap köprüden geçişimizi sağlıyoruz. Ve buradan da hemen dediğim gibi resmi yol, kadastrol yolun başlangıcı. Evet efendim, burası resmi kadastrol yol. Burayı düzenleyip aracınızla kendi bahçenize rahat bir şekilde girebileceğiniz şekilde düzenleyebilirsiniz efendim. Resmi yolumuz burası. Yani zamanında traktör ile çalışılmış, işlenmiş bir yol. Ama siz resmi yolumuz buradan devam ediyor. Üst tarafımız iki parselden sonra asfalt yol, köyler arası asfalt yol. Asfalt yoldan resmi yolumuz ayrılıyor ve bu şekilde dereye iniyor. Dereye, burası dereye ait yer. Deremiz burası. Yerimize hemen burası efendim. Buradan yerimize giriş yapıyoruz. Görmüş olduğunuz dümdüz yer.
1428 metrekare, 1430 metrekare, 1,5 dönüm diyebileceğimiz güzel bir yer. Evet efendim, şu an yerimizin içerisindeyiz. Yerimiz ince, uzun. Cephemiz 12 metre. İleriye doğru uzuyor. Yan komşuyla aramızda yol mevcut. Onu da gösterelim efendim. Yolumuz bakın bu şekilde. Hemen evet. Yolumuz düzenlenebilir. Resmi kadastrol yoldur efendim. Yan parsel, yol. Evet, ondan sonra yerimiz. Şöyle yerimizin üst tarafına doğru gidelim. Çok açık bir havadar bir yerde, açık, güzel, havadar bir yerde. Etrafımız çam ormanlarıyla, meşe ormanlarıyla çevrili. Karşımızdaki çam ormanlarına zaten ismiyle anılıyor. Bal, çam balından bal üretimi yapılan bir bölge. Çam balıyla meşhur olan bir yer. Yerimiz bu şekilde. Bakın sınırlarımız devam ediyor. Resmi yol üst tarafımızdan devam ediyor. Devam edelim efendim. <clears throat> Evet. Resmi yol bu şekilde devam ediyor. Yukarı asfalta doğru. Yok, hiç resmi yolu kullanmadan kendi yerimizi bir de bu şekilde görelim. Hiç resmi yolu kullanmadan köyde hemen şurası. Evet, şuranın alt üstü köyden yürüme mesafesiyle arabanızla, bizim arabaya da geldiğimiz gibi gelebilirsiniz. Yerimizin kenarında yabani meyve, armut tarzı ağaçlar var. Haricen içerisi boş, temiz bir yer. İşlenebilir, sürülebilir. Buraya güzel bir konteyner gibi, prefabrik, ahşaptan yapı gibi bir yapı yapabilirsiniz. Köye yürüme mesafesinde resmi yolu olan ve dereye cephe yaz kış akan güzel bir deresi var. Cephe bir yer efendim. Burası Bahçeli Hobi Evleri YouTube kanalımızda satıştadır efendim. Burası dereye bağlı. Burası Çanakkale Yenice Çamoba köyüne bağlı. Köye yürüme mesafesinde. Yenice'ye 18-20 kilometre mesafesinde ve Çanakkale merkeze de 120 kilometre mesafede olan bir yer efendim. Buranın detayları açıklamalar kısmında, videomuzun açıklamalar kısmında yazmakta.
Açıklamalar kısmında hemen alt tarafta diğer videolarımızın linki mevcuttur. Herkesin bütçesine göre, kafasındaki projeye göre yerlerimiz var efendim. Arsa, tarla, bağ, bahçe, arazi, köy evi, çiftlik gibi yerlerimiz var. Ve başlık kısmında da fiyatı yazmaktadır. Düşük, küçük bütçeli bir bahçem olsun, bir toprağım olsun diyenler için hem resmi yolu olan hem dereye cephe hem köye yürüme mesafesinde güzel bir yer. Başlık kısmında da fiyatına ulaşabilirsiniz. Haricen 0506 948 62 45 telefon numaramdan WhatsApp üzerinden bilgi alabilirsiniz efendim. Arayabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğeni yapmayı unutmayın efendim. Bahçeli Hobi Evleri YouTube kanalımızda diğer ilanlarımıza bakmayı unutmayın. Herkesin bütçesine göre, kafasındaki projeye göre yerlerimiz var efendim. Buranın da yeni alıcısına hayırlı ve uğurlu olsun diliyorum. Evet, şu görmüş olduğunuz temiz su, yaz kış akmakta olan şu dere kenarında küçük bir yerim olsun diyenler için fırsat bir yer. Düşük bütçeli kelepir fiyata verilecektir efendim. Alıcısına hayırlı ve uğurlu olsun.